I'm a Niger up in this. When I turn up, you know I'm on my, on my. Yes, I'm on my, I'm on my, on my.
Hepinize merhaba arkadaşlar. CS Akvaryum'dan herkese selamlar. Video çekimimize devam edeceğiz. Ama çok yakın bir zamanda video çekimlerine başlayacağız. Şu an sadece Berkay Gökçe kardeşimizin kanalından gelen arkadaşlara çekiliş yapacağız. Lütfen benim kanalımdaki olan kişiler yorumun altına ben hani katılmasını istemiyorum. Bir sonraki videolarıma katılmasını istiyorum. Şu an Berkay Gökçe kardeşimizden kaç abonemiz gelecek ve kaç arkadaşımız katılımcı olacak diye reklam amaçlı video çekimi yapıyoruz. Ve bir dumanlı güvercini hediye ediyoruz. O kanaldan gelen arkadaşlardan içinden herhangi birine çekilişi yapacağız. Yalnızca sadece gelen arkadaşlar bir kez yazsın. Çoklu yazım yapmasın. Onlardan tek ricam bir kez yazsınlar yetiyor. Benim kanalımda bu şekilde. Kazanan arkadaş da gelecek. Burada hem sohbetimizi edeceğiz hem de çayımızı içecek. Arkadaşlar bir tane oyunlu dumanlı çekilişe koyuyorum. Sadece Berkay Gökçe'nin kanalına özel. Berkay Gökçe kanalından gelen arkadaşlara bu kuşu çekilişe koyacağım. Gayet çok güzel oyunlu bir kuş. Fena da oyun yapıyor. Aşırı derecede sefere gelen kuştur. Kuş içeride bir iki tane vuruyor. Çok güzel bir kuş. Yani bu kuşu çekilişe koyacağız. Berkay'ın kanalından gelen arkadaşlara özel yapıyorum. Katılmak isteyen arkadaşlarımız Berkay Gökçe'den geldim diye yazsın. Benim kanalımdaki abonelerimize değil. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.